Zaman akar durmaz, bizi alın buradan. Göz gözü görmüyor, etraf toz duman. Yine dibe battık ve şehir duman altıgen. Kafamdaki düşünceler yuvarlak bir altıgen. Kefen cebe girse de tükenmez bu sancılar. Dünya seni sonsuzluğa bir tabutla yolcular. Bana neden kuralları sevmediğimi sordular. Cevap basit, içimdeki merhameti çaldılar. Büyümek bir ceza ve öde öde bitmez. Ne yaparsan yap geri o çocukluk gelmez. Bela bu, yapıştı mı öyle dönüp gitmez. Ve haklıyı susturmaya hiçbir kuvvet yetmez. Kapandı ışıklar ve kaldı bize karanlık. Biz her gece hayallerle rüyalara sığındık. Yok oldu çarelerde, belki biraz dağıldık. Ama kimse sevinmesin çünkü yine kazandık. Geri gel doktor, yaşamak çok zor. Ölüyorum artık, bana bir tanı koy. Gözümde yaşlar, kalırım sensiz. Bedenim yorgun, ruhum sessiz. Geri gel doktor, yaşamak çok zor. Ölüyorum artık, bana bir tanı koy. Gözümde yaşlar, kalırım sensiz. Bedenim yorgun, ruhum sessiz. Gençliğimi çaldılar, benim sesim çıkmadı. Kalbimde bir tekledi, bedenimi yokladı. Ruhumu itekleyip tüm gücümü zorladım. Çalınan bu hayallerin hesabını sormalı. Bu yolu yürümek değil bitirmek mesele. Ah keşke bir kere de sen haklısın deseler. Bu hayat kalbimi bin parçaya bölse de iş işten geçince fayda etmez keşkeler. Ölme eşek ölme, o şans bize de dönecek. Kimin ne mal olduğunu cümle alem görecek. İşte o zaman karanlık gün ışığını sevecek. Bütün yıldızlar birleşip yeryüzüne inecek. Yani bunlar vazgeçilmiş hayallerden ibaret. Dürüst olmanın bedeli 100 yıl süren bir lanet. Kenarda dur, sakin ol, geri çekil ve sabret. Hak yerini bulacak da biz de diyeceğiz nihayet. Geri gel doktor, yaşamak çok zor. Ölüyorum artık, bana bir tanı koy. Gözümde yaşlar, kalırım sensiz. Bedenim yorgun, ruhum sessiz. Geri gel doktor, yaşamak çok zor. Ölüyorum artık, bana bir tanı koy. Gözümde yaşlar, kalırım sensiz. Bedenim yorgun, ruhum sessiz.
Hadi doktor demlendim. Yok mu bir çarem, ben geldim. Yanlış doğruya diz çöktü. Güldüysem bu da son kezdi. Tellere takıldı uçurtmam. Yalnızdım, çok da sakindim. Bir gölge eğildi kulağıma, fısıldadı ve de ürperdim. Son değil aslında ilk kumpas. Belki bu hayata kastım var. Herkese bulaşan o şeytan bana gülümsedi bıyık altından. Yüreğim yanmış orman gibi. Dinmiyor artık yangınlar. Çıkış yolumda kalmadı başka. Bıktım usandım susmaktan. Gözümde yaş yok, kanlar var. Koşuyorum, bu da son düzlük. Fazla konuşma bakanlarla. Öyle diyenleri çok gördük. Onlar sanıyor ki kurnazlar. Şeytanı toprağa biz gömdük. Uzatmayanım hayat bu biçimde. Yaşamak gelmiyor ki içimden. Ruhum bedenime hapsoldu. Dönecek elbet bu değirmen. Küçümsediğin o çocuk ruhlu el sallar sana zirveden.